Bugün öğrencilerimizle Arkeopark'tayız. Yanımda Doktor Talip Akkaya hocam var. Kendisi de kelebek neydi o?
Atrap, kelebek kepçesi.
Kelebek kepçesi ve benzeri araçlarıyla geldi. Bir biyoloji atölyesi yapıyor aynı zamanda. Bu esnada da bir şey yakaladı. Bu, bu ne böyle ürkütücü bir şey.
Bu arılardan Hymenoptera ailesinden, takımından bir devasa bir arı. Bu bölgede bol olduğuna göre sanırım sulak alanları seviyor. Uluabat Gölü'ne yakın olduğumuz için buralarda yaşıyor.
Evet. Ba- bal yapar mı?
Bol miktarda uçuluyor. Ee, yok, bu bal yapanlardan değil. Bal yapmayan arı.
Bu esnada da öğrencilerimiz arkada e, seramik atölyesindeler. Çamurdan tabak, çanak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Atölye liderleri eşliğinde. Burayla ilgili ne söylemek istersin? İlk defa geldin değil mi?
Ee, ilk defa geldim. Alan çok geniş. Buraya uzun zaman ayrılması lazım.
Evet.
Arka tarafta köyler de var. Onları daha yeni fark ettim az önce gezerken.
Evet, yani Osmanlı'nın e, Osmanlı evleri, son dönem Türk evleri de var. Arkeolojik, ta Neolitik, Kalkolitik var, Neolitik dönem var.
Kalkolitik köy de yapmışlar. Köy bile, köy bile kurulmuş. Tarihi bir köy.
Ha, o köyün canlandırması var. Hatta bambu evler falan da var değil mi? Sazdan, onları gördün mü?
Var. Farklı dönemlere ait yapıları oluşturmuşlar.
Evet. Yani bu dönemde yaşanılan her dönem canlandırılmaya çalışılmış. Zaten Bursa'nın ilk yerleşim yerlerinden biri herhalde burası.
Ben de öyle biliyorum.
Evet.
Ayrıca alanın e, şeyi de çok güzel. Peyzajı.
Değil mi?
E, doğal yapıya dokunmamışlar. Yani yapay peyzaj, peyzaj oluşturmamışlar. Mümkün olduğu kadar ağaç kütükleri, kayalar, neredeyse her şey olduğu yerde duruyor. Bu da biyolojik çeşitliliği de arttırmış. Yani bu alan sadece arkeolojik bir alan değil, aynı zamanda biyolojik açıdan da zengin bir alan.
Tabii güneşli havada gelecekseniz Talip Hocam gibi böyle bir korunaklı şapka işinize yarar.
Tabii.
Suyla birlikte gelin. Çünkü açık alan bayağı güneşli. Şöyle arka tarafta da gözüküyor. Güneşli alanlar var.
Oluyor mu? Gökhan Hocam da diğer atölyeden geliyor. Hocam nasıl gidiyor işler?
Gayet güzel. Ee, burada da kazı atölyesi yapıyorlar çocuklar. Özel hazırlanmış e, bölümlerde arkeolojik kazı nasıl yapılır, onların aşamalarını ve buldukları buluntuları nasıl e, kategorize edeceklerini çalışıyorlar.
Evet.
Etraf çok güzel. Yani herkese görmesini mutlaka tavsiye edeceğim bir yer.
Değil mi? Evet. Talip Hocam'daki arıyı gördün mü?
Yani biyolojik zenginlikler gördüm.
<laughs> Bayağı.
Evet, hatta kestane kargası. Gerçi kargalığı kendisine yakıştıramamıştık biz ağaç kakan.
Evet, güzel bir kestane kargası gördük. Aslında e, çok enteresan kuş çeşitliliği de var.
Biliyoruz.
Burada Ulubat Gölü'ne yakın bir bölge.
Evet, canlı çeşitliliği çok fazla, etrafının manzarası çok güzel ve hemen sanayinin dışında olmasına rağmen hatta bir de zaman tüneli var. O zaman tünelinden geçmeyi de tecrübe etmesi lazım herkesin.
Evet.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Yavuz Hocam ve Mesut Hocam'la birlikteyiz. Arkeopark'ta çocukların eğitim alanı, kazı alanındayız. Hocam neler söylemek istersiniz?
E, tabii amacımız öncelikle çocuklara arkeolojik kazılar nasıl yapılır onu öğretmek. Böyle yapay bir höyükle ve bizim plan kare sistemi dediğimiz sistemle işte yazılı kayıtlar nasıl tutulur, çizili kayıtlar nasıl yapılır, fotoğrafik kayıtlar nasıl yapılır? Bunları uygulamalı olarak çocuklara öğreterek onlara arkeolojiyi sevdirmek.
Yavuz Hocam.
Evet, tarih dersinde biz e, genellikle teori bilgileri veriyoruz. Teori bilgilerini aslında çocukların uygulama alanı yapabilecekleri bir yer burası. E, bu bakımdan e, Mesut Bey'e de teşekkür ediyoruz bu çocuklara bu imkanı sağladığı için. E, yani burada biz kendi okulumuza da arkeoloji atölyesi açtık.
Arkeopark'ın bu bölümünde milattan önce sekiz binli yıllara kadar giden Neolitik çağ evleri var. Genelde kerpiç evler, içleri badana, beyaz kireçle kireçlenmiş. Çeşitli odaları olan alanlardan yapılmış. İlk zamanlarda bunlar yuvarlak, bir kısmı toprağa gömülü ve üst kısmından, damdan giriliyormuş. Şimdi ise bu şekilde böyle gizemli bir alan, sanki antik insanlarla karşılaşmış gibiyiz. Kıyafetleri, oturma alanları, ateşin bulunduktan sonraki evin içindeki ocaklıklar.
Deriler, çeşitli kapkacak, çömlek, ahşap ve kerpiç bir arada kullanılmış. Günlük işler, odalar şeklinde ayrılmış. Hatta bir bölümü de mutfak olarak kullanılıyormuş bu evlerin. Kimler geldi, kimler geçti dünyadan. İşte enteresan. Diğer odalara da bakalım. Dışarıda da böyle fırınları var. Tabii bunlar canlandırılmış. Bu şekilde bulunan yerler de var Anadolu'da ama burası daha çok canlandırma şeklinde sonradan yapılmış. Yine başka bir oda. Evlerin tipik özelliği böyle yan yana olmaları. Ayrık değiller. Birbirine benziyorlar. Şurada bir fırın gibi bir yer daha var. Tandır. Muhtemelen burası mutfak tarafıydı. Orada bir abi var. Tabii saçlar uzun. Çocuklar. Biraz bakımsız kalmış bu alanı Arkeopark'ın. Evet, çöpler, maskeler. Buraya da girelim. Destur. Yine benzer yapıda. Üç oda bir salon. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada ya? Aman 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 aman. İnsan korkacak.
bin beş yüz milattan önce beş
Biraz önce tek başıma girdim. İçeride bayağı ürktüm. Çeşitli abiler, ablalar vardı.
milattan önce beş bin beş yüz yıllarına ait burası.
<laughs> Yavuz Hoca'yı çağırdım şimdi. Detaylı bilgileri ondan alacağız.
<laughs> Detaylı bilgilerimiz tabii.
Gökhan Hocam, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, bu evler beş bin beş yüz e, dört bin beş yüz yıllar arasında yapılmaya başlanıyor. Daha önceki evler e, Konya Çatalhöyük'teki bacadan e, işte girilen evler aslında. Yani tavandan, çatıdan deniyor da baca aslında orası.
Hı hı.
Aynı zamanda altında ocak yanıyor.
Evet.
Evin hem sıcaklığını sağlıyorlar hem de güvenliğini sağlıyorlar aslında. Ee, bu evler e, milattan önce altı bin beş yüz, yani günümüzden işte sekiz bin beş yüz yıl önce ile yedi bin beş yüz yıl önce yapılmaya başlanıyor. Kerpiç evler. Tabanı bazılarında e, taştan da yapılıyor ama bunlar genellikle kerpiçten yapılıyor. Üst tarafında sundurma denilen e, şu giriş kısım var.
Hmm.
E, ağaçlardan yapılıyor. Aynı zamanda girişin bu sundurmanın altında hayvanların E, saklandığı ya da işte korunduğu yer var böyle.
Hmm.
Ağıl. Yani biz bunlara ağıl diyoruz bugün.
Ağıl yapmışlar buraya. Buraya da bir teras yapılmış. Yine savunma amaçlı şehrin etrafına bu şekilde hendekler, bazı şehirlerde surlar falan yapılmış. Ulubat Gölü manzaralı bir yerleşme olarak kurulmuş burası. Aktopraklık Höyük. Alt kısımdaki evler de günümüze daha yakın. Özellikle Osmanlı döneminde kullanılan ahşap evler. Türk evlerinin benzetimi. Bunların Cumalı Kızık'tan buraya taşındığını daha önce duymuştum. Bambular. Sarı çamurdu işte.
Profilden
Samanla karıştırılmış. Tabii üstü çökünce profili erken icat etmiş gibi olmuş bunlar. Bunların önünde benim fotoğrafım vardı. Ama maalesef çok bakımsız kalmış. Bayağı dökülüyor. Burada da bir pazar yeri alanı var. Burada ne var bakalım. Hmm, sandalyeler var. Evet, dokuma tezgahlarına benzer, iplik pamuk tezgahlarına benzer eşyalar var. Bir tane semer var. Eski köy kahvesinin sandalyelerinden var. Saban var. Boyunduruk var. Öküz arabası tekeri var. Bu eşyalar da burada atıl bir vaziyette duruyor. Pazar yeri binasının içinde. Bu alanda da değirmen, çeşme ve pazar yeri var. Böyle de bir meydan yapılmış dinlenmek için. Şurada bir köprü var. Köprünün altından çok sular geçmiştir bu zamana kadar. Hala daha geçmeye devam ediyor ama bir su kaynağının çevresinde yerleşme görülmesi muhtemel. Değirmenin içi bakalım ne alemde. Evet. Bir değirmen canlandırılmış burada. Su değirmeni. Muhtemelen yan taraftaki suyla güç alması düşünülmüş. Ama burası da bu halde. Talip Hocam bu esnada herhalde bir şey yakaladı.
kız böceği. O nokta iki çeşit oluyor.
Aa, şöyle çekeyim.
Bir helikopter böcekleri var, bir de kız böcekleri var.
Helikopter böceğine benziyor, evet.
Bunlar daha zarif görüntülü oldukları için bunlar kız böceği deniyor. Bunlar farkı kanatlarını bak gövde üstünde topluyorlar dinlenme anında.
Kız böceği. Ha,
Helikopter böcekleri kenarlarda açık bırakıyor.
İlginç.
Başka farkları da var tabii.
Başka farkları bu fragman.
Evet.
<laughs> Kızık köylerinden getirilen evler aynı şekilde buraya tekrar inşa edilmiş. Köy fırını, evler, bir köy canlandırılmış aslında burada. Kahvesiyle, değirmeniyle, pazar yeriyle, çeşmesiyle, şu şekilde köprüleriyle günümüz mimarilerine geçmeden önceki yaşam, yani daha yakın bir dönem bize aslında. Bazı köylerimizde de hala olan alanlar, alt tarafı genel itibariyle ahır, üst tarafı oturma alanı ve önünde dinlenme alanları var. Burada da bir demirci atölyesi canlandırılmış. Demirci atölyesinin içinde de ocağı var, körük var. Büyük de bir körük var orada. Küçük körük var. İki tane körük. Kömürler duruyor. Tabii şu an canlandırma olmadığı için orada da üzengi örs var sanırım. Maşalar var.
Bak kestane kargası geldi.
Nerede kestane kargası? Ha işte bundan gördük. Kestane kargası, merhaba. Evet, buydu. Evet, çocuklar bazen soruyor düven nedir diye. Düven örneğini veriyorum çünkü jeomorfolojide özellikle kayaçların kullanımında burada genelde kuvars benzeri sert minerallerin olduğu kayaçlar kullanılıyor. Buğday, arpa biçmede kullanılan bir alet. Düvenin resmini göstermekte zorlanıyoruz. İnternette de bulmak zor. Burada kendisini bulduk. Şu şekilde genel itibariyle çakmak taşı dediğimiz kuvars benzeri sert mineral kayaçlar var. Uçları keskin. Bir öküzün ya da son dönemde küçük traktörlerin arkasına bağlanıyordu benim çocukluğumda. Üzerine biri oturur, ağırlık yapar. Kızak gibi buğdayları biçiyorduk. Tabii şimdi bunlar artık kullanılmıyor. Evet, şırıl şırıl suların içinden köy kahvesine geldik. Talip hocam, bir çay içelim. Köy kahvesinde bir soda çay iyi gider değil mi?
Aa, güzel olur.
Güzel olurdu ama maalesef öyle bir imkan yok.
Bir serinleriz.
Adı köy kahvesi. Burada da herhalde su kuyusu mu bu da?
Evet.
Oo, gerçekten su var içinde.
Köy kahvesinin içinde merak ettiyseniz şöyle hemen göstereyim. Gerçi kapısı da açıkmış ama içinde hiçbir şey yok. Evet, böyle bir yer. Köy kahvesinde bir yalnız sandalye. Fotoğraflayalım. Arkeopark e, çok geniş bir alan ama çok detaylı bir kazı alanı yok. En çok bilinenler evler burada. Evler canlandırılmaya çalışılmış. Bazı yerlerde kazı alanları var ama şu an durdurulmuş. E, kazı yapmak çok maliyetli ve zor bir iş. Bu işin uzmanını bulmak zor. Arkeolog yetiştirmek zor. Genelde bu işler yurt dışı kaynaklı desteklerle devam ediyor Türkiye'de. Ama her şeye rağmen burası, yani Akçalar'daki Arkeopark, arkeolojiye, tarihe, doğaya, biyolojiye meraklı insanlar için bir uğrak noktası. Şu an cumartesi olmasına rağmen e, pek gezen kimse yok. Tabii cumartesi de çalışıyor insanlar. Belki bunun da etkisi var ama bu alanda e, bir etkinlik, faaliyet olarak ne var diye sorarsanız da çocuklara seramik ve kazı atölyesi var. Okul gruplarına yönelik on beş kişi yirmi kişi olduğu zaman kişi başı on beş liradan böyle bir etkinlik yaptırıyor arkeolog arkadaşlar. Onun dışında bir etkinlik yok. Alanı geziyorsunuz. Gözlem kulesi var. Fotoğrafçılığa meraklıysanız çeşitli böyle gelincikler, çiçekler, böcekler, çeşitli kuşlar sizi karşılayabilir. Arkeopark'tan selamlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Görüşmek üzere.